Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte e, harita yapacağız. Ben haritayı yapıp hemen size gelip başlıyorum. Ee, yaptım. Haritayı yaptım. Başlatacağım bir. Şimdi
Hello, hello, hello.
bu arada en iyi gidecek. Bekle. Evet. Ve başlayalım. Haritayı size göstermedim. Aa, dur, botları kapatmadım. Öldük. Bu harita bunun için değildi. Bu harita şey, yarış. Parkurlar yap ekledim. Oyun bu. Heh, tamam. Botları kapatmalıyız. Hatta birilerini davet edeyim diyeceğim de boş ver. Çek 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 çek. Heh, başla. Hmm. Boş ver. Şöyle. Oyna. Heh. Yanımda olma. Heh, tamam. Şimdi parkur yapacağız. Böyle hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Aha, adam. Buralarda <laughs> yavaşlarsan gidiyorsun. Sonra kır. Vur. Vur. Dön dön dön. Botla. Team olarak. <laughs> Böyle bir şey yok tabii. Tak tak. Bota tek atacağım için artık. Vur. Vur. O kadar sert vuruyorum ki. Vur. Öldü. Bu haritayı da bekleyin, ben göstereyim. Sabahtan beri harita için uğraşıyorum. Size video hemen geçiyor gibi ama haritaya bak. Abi şu haritaya bak. Bence çok güzel. Bence çok iyi. Şimdi de birlikte bir harita yap- yapalım. Şimdi şurada bir soygun. Ne olsun? Şurası. Banka soy. Bunu. Bunda şey olsun. Aha. Koyduk değil mi? <laughs> Çok iyi olacak. Şöyle.
Şöyle yapalım. Etrafına kuru kafalar. Can can canavar Tahsin geliyor. Müzemiz var. Müzemiz var. Çıktık. Oo, hepsini geri al. Hepsini geri aldık değil mi? Dikey. İleri. Bitti mi? Ha, şimdi. Burada Mike'lar, Mike, Dynamite'lar olacak. Yani öyle. Dynamite'ların bölümü olacak bu. Ya da boş ver. Dizdik değil mi? Böyle full diz. Su. Burada Dynamite haritası olacağı için bunlara bir dakika geri, hepsini geri al. Şu ikisini kaldırdık değil mi? Buradan bankaya girişlerin nasıl olduğunu herkes bilir. Yani yanlar su. Şimdi şöyle diz. Aha. Bir ha tamam iyi. Diz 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 diz. Tamam. İşte güzel oluyor. Böyle. Tabii böyle etraf kuru kafa olacak. Bir dakika. Böyle kuru kafa. Kuru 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 lan Allah. Lan düzgün lan. Lan. Geri. Geri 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 geri. Şuralar hep kuru. Oh, iskeletler. Bankayı çok fazla soymak isteyen adam olmuş. Bunlar da tahmin edeceğiniz gibi Çok. Hmm. Güzel oldu. Köprü full çimen. Onun dışında. Hatta bütün her yer çimen yapacağım. <laughs> Çok efsane olur. Şöyle. Tabii. Şurayı da şuraya kadar olacak. Şöyle. Bakın çok güzel oluyor. Tabii buralara böyle varil dizmeden olmaz bu oyun. Çok güzel. Kaldır. Kaldır. Güzel oldu. Kaydet. Ha, oyuncu başlama noktaları. Biri burada. Biri burada. Hı. Ben... Aa! Ha, dur. Bunu da şuraya koyduk değil mi? Aa dur. Biz bunları kullanmadık. Buraya. Buraya ve buraya üç tane koyuyoruz. Işınlanma. Buraya. Buraya. Hatta ileri. Ya bu nasıl bug? Bakın şimdi. Sinsilik yapıyoruz ve şuraya bir tane koyduk değil mi? Oradan oraya ışınlanabilirsiniz. Buradan buraya ışınlanabilirsiniz. Bu. Al ben de şuraya koyacağım. Aha. Hay Allah belanı versin. İleri. Böyle iş mi olur ya? Ya böyle iş mi olur? Heh.
Bakın şimdi. Çok iyi bir. Aa, güzel oldu. Bir de şuraya. Çok güzel oldu. Ve hayırlı. Evet doğru. Bunu unuttuk gene. Biri burada. Biri burada. Biri de. Ya gene nereye yerleştirdi? Koyduk hepsini. Allah Allah. Aa, anladı. Hexli. Koyduk değil mi? Koyduk. Buraya da koyduk ve bitti. Çok güzel üç harita yaptık. Bugün üç harita yaptık ve e, çok güzel oldu. E, kulübümüze katılın ve kulübümüze katılın yani. Kulübümüze katıldıktan sonra e, lütfen kanalıma abone olup like atmayı e, unutmayınız. Görüşürüz.